Şanlıurfa'nın Eyyübiye ilçesinde yer alan Evren Sanayi sitesi içerisinde bulunan bir iş yerinde kaynak makinesinden çıktığı tahmin edilen kıvılcım nedeniyle yangın meydana geldi.
Edinilen bilgiye göre yangın Şanlıurfa'nın Eyyübiye ilçesi Evren Sanayi sitesinde meydana geldi. İddiaya göre sanayi sitesinde bulunan vinç tamir atölyesinde kaynak makinesinden dolayı kıvılcımlar çıktı. Kıvılcımları fark eden iş yeri çalışanları bir yandan yangına müdahale ederken bir yandan da durumu itfaiye ekiplerine bildirdi. Kısa sürede olay yerine gelen itfaiye ekipleri yangına kısa sürede müdahale ederek kontrol altına aldı. Yaşanan olayda şans eseri ölen veya yaralanan olmazken iş yerinde bulunan iki vinç ve iş yeri büyük çapta hasar gördü. Olayla ilgili inceleme başlatıldı.